Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Cebel Uhud'a geldik. Burası Okçular Tepesi sevgili kardeşlerim. Şimdi oraya çıkacağım, çekeceğim. Burası da cami. Burası da cami. Aa, arkadaş da takside bekliyor. Ha, buradan bize bakan da o. Macid ismi. Sonra bak orası da Uhud, Cebel Uhud. Böyle göstereyim size. Şimdi oraya çıkayım. Biraz şey yapayım. Burada Hazreti Hamza ve 70 sahabe şehit olmuş. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Efendimizin himmetiyle inşallah. Bu araba, aha burası da Okçular Tepesi. Ha. Bu karşısı da Uhud. Cebel Uhud. Burada cami yapmışlar. Eskiden yoktu bu cami. Bu cami yeni yapmışlar. Hazreti Hamza'nın mezarı nerede bilmiyorum. Şimdi yukarı çıkınca bakarım. Buraya cami yapmışlar. O zaman ah. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Burada 50 tane okçu Peygamber Efendimiz buraya çıkarmıştı. Sakın buradan bana haber gelmedikçe bizim etimizi parça parça ettiklerinde görseniz benden emir gelmedikçe kıpırdaman demişlerdi. 700 kişiye 3000 kişiye karşı savaşırken savaşı ilk başta kazanmışlardı. Okçular da savaşı kazandıklarını düşünerek ganimet almak için Okçular Tepesi'ni bıraktılar. Tabi bu arada Halid bin Velid arkada gizleniyordu 200 atlıyla. Okçular Tepesi'ni ondan terk ettiğini görünce arkadan gelip saldırdı. Ve 70 sahabe Hazreti Hamza ile beraber ha daha Hazreti Hamza orada yatıyor bak. Ha gördüm bak orası Hazreti Hamza ve 70 sahabe. Burada işte Uhud. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. O zaman Hazreti Hamza şehit düştü. Aha bak ileride biraz sonra Hazreti Hamza yanına gideceğim. Sevgili kardeşlerim, aa şurada da var. Ha yakınmış Hazreti Hamza. Önce Hazreti Hamza'yı ziyaret edeyim. Esselamu aleyke ya Resulullah'ın emmisi. Esselamu aleyke ya Nebi'nin emmisi. Esselamu aleyke ya Resulullah'ın emmisi. Esselamu aleyke ya Habiballah'ın emmisi. Şehidna Hazreti Hamza ve yandaki ismini bilmedim 70 sahabe. Esselamu aleyke, siz önden gidiler. Biz arkalarınızdan varcılarız inşallah.
İşte burada Hazreti Hamza ve 70 sahabe yatıyor sevgili kardeşlerim. Can dostlarım. Aha görüyorsunuz yani. Ve burada savaş kaybedince hep Peygamberimizin şehit olduğunu düşündüler. Sahabeler hep kaçtı, karşı dağlara kaçtılar. Peygamber Efendimiz tek başına kaldı, tek başına çalıyor kılıcı, çalıyor kılıcı. Bizim hocalar hep yalan anlatıyor, sahtekarlık anlatıyorlar. Çünkü Kur'an'da diyor ki Ali İmran suresinde, Tövbe suresinde onlar kaçıyordu, sen arkalarından bağırıyordun diyor. Tüm sahabe kaçtılar, dağa kaçtılar. Peygamber Efendimiz burada tek başına savaştı. Dişi de burada şehit oldu. Emmis Hazreti Hamza şehit oldu. Çaldı kılıcı, çaldı kılıcı Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz hepsinden yiğitti, hepsinden aslanlar gibi savaşırdı. Huneyn günü de Peygamber Efendimiz'i yalnız bıraktılar. Orada da 12 bin kişiyken 3 bin müşrikten korktular, kaçtılar. Yine Peygamber tek başına devesinin üstüne gitti diyor. Yine ayet Kur'an'da diyor. Habibim onlar sen diyor Huneyn günü de yalnız bıraktılar diyor. Allah diyor onların kalplerinden diyor cesareti aldı diyor. Alınca diyor çokluklarına güvendiler diyor. Allah'ın yardımını unuttular diyor. Oysa yardımı biz veriyorduk diyor. Yani onlar der ya biz nece biz az topluluğa karşı çok topluluğu yendik diye güvenmişlerdi yani. İşte burası Okçular Tepesi. Ve Peygamber hiçbirine kızmadı, hiçbir şey demedi, tek kelime demedi. Niye terk etmediniz, ne sözümü dinlemediniz demedi. Şimdikiler bizim yok emire komutancı diye kızıyor. Hiçbirine bir şey demedi, ceza vermedi, kızmadı. Eğer Habibim sen onlara kızmış olsaydın, yanında bir tanesi kalmazdı, dağılırlar giderlerdi diyor. Arkadaşlarım, can dostlarım, bura Okçular Tepesi. Burada Hazreti Hamza yatıyor işte. Sevgili 70 sahabenin Hazreti Hamza. Hani kaldırdılar diyor Hazreti Hamza'ya, burada duruyor. Esselamu aleyke ya Habib Allah'ın yeğeni. Esselamu aleyke ya Resulullah'ın yeğeni. Geldi geldi önüme durdu mübarek. Burada Hazreti Hamza. Oğlumun sana Muhammed çok selamı var. Seni çok seviyor. Yüce Allah'a, Resulullah'a ricada bulun. Ona sağlık, sıhhat ve Hızır Maide versin. Allah ve ailemi çoktan bir araya getirsin. Dualarınızı geri çevirmezler inşallah. Ya şehitler serdarı. Esselamu aleyke. Ya Resul Allah'ın yeğeni. Emmisi yeğeni diyorum. Ya şehitler servarı. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Mevla iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte. Amin.
Ancak herhalde hangi sahabe bu ya? Musab bin Ümeyr herhalde. Musab bin
பிற்காலத்தில் வெள்ளம் ஏற்பட்டதால அவங்களோட ஜனாசா வெளியே வந்து
Allah Allah. Ben çeviriyorum, gece ocak geliyor ya. Ha. Ha şöyle çeviriyorum, adamların kellesi geliyor.
முன்னுக்கு நடுவில் கட்டினாங்க. ஒவ்வொரு கபர்லயும் மூணு பேர் மூணு மூணு பேர் அடக்கப்பட்டாங்க. இந்த முதலாவது வைக்கிற கபர் இது ஒரு கபர், இதுக்குள்ள மூணு பேர். ஹம்சா ரலியல்லாஹு அன்ஹு நபி அவங்களோட சாச்சா, அப்துல்லா இப்னு ஜஹஷ் நபி அவங்களோட மச்சான், சொந்த மாமியிட மகன்.
Demek ki buradan geliyor o zaman. Atlılar o zaman bu taraftan geliyor. Bu arkada şey, hurma bahçesi var. Demek ki atlılar buradan geliyor. Buradan böyle geliyor. Çünkü burada şey, aslında şurada şey doluyorlar da su geldiği için sel geliyor, şehitler aşağı çıkıyor. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. İşte burası Okçular Tepesi. 50 okçunun durduğu yer. İşte burası Okçular Tepesi. Karşısı da Uhud, Cebeli Uhud. Burada cami yapmışlar. Ah. Aman aman aman.
اصعد حجي شوية. حجي. حجي.
Arkası da Uhud, Cebel Uhud.
هذا قبل الرماة وقت ان هذا ابن الوليد يتفق من وراهم.
Aa, o dağın tepesine binalar yapmışlar. Of. Arkadaşlar sağlıklıyken gelin. Gençken, sağlıklıyken, hastayken gelmen. Yoksa zor oluyor. Çekeyim. Hazreti Hamza orada yatıyor. Orada cami yapmışlar. Uhud, Cebel Uhud. Cebel Uhud. Bu cami, orada bak Hazreti Hamza ve sahabeler. Ya. Burada da işte hava su dağıtan denk geldi. Bu Okçular Tepesi. Cebel Uhud. Uhud 70 sahabe yedin. Uhud, Cebel Uhud. Ey Uhud diyor, üzerinde bir peygamber, bir sıddık, iki şehit bulunuyor diyor. Deprem oluyor. Uhud sallanırken Uhud duruyor o zaman. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Maşallah her yerde Endonezya var ya. Endonezya aman aman. Lan dondan düştü, bağ gevşedi ya, zayıfladım mı ne yaptım? Elimde su var, telefon var, baston var. Hangisini tutacağım anlamadım. Ah, şu donuma bir çekeyim ya. İşte Peygamber Efendimiz tek başına savaştı. Bütün sahabe kaçtı, şu dağlara kaçtılar. Peygamber Efendimiz'i yalnız bıraktılar. Tek başına çaldı kılıcı, çaldı kılıcı. Dişi de şehit o zaman oldu. Hocalar tarihçiler, yok o onu korumuş, onu korumuş. Anam babam sana feda olsun. Ya at da dediler. Yalan, hepsi kaçtı. Ayet var. Ali İmran Suresi, Tövbe Suresi ne diyor? Habibim onlar dağa kaçıyorlar, sen arkalarından çağırın, seni yalnız bıraktılar diyor. Peygamber Efendimiz burada yalnız bıraktılar. Hazreti Hamza'yı yalnız bıraktılar. Oo, ateş geldi.